Türkiye Cumhuriyet tarihinde işte 1926 yılında ilk önce Medeni Kanun kabul edildi. Sonra işte kadınlara seçme ve seçilme hakları tanındı. 1998 yılında 4320 sayılı kanun kabul edildi. İşte anayasanın eşitliği kanunu, kadın ve erkek eşittir, 2001, 2004, 2010 yılında tartışıldı ve eşitlik ilkesi anayasamıza doğrudan düzenlenerek girdi. Yine aynı şekilde kadın ve çocuklara karşı suçlarda etkili cezalar getiren TCK'nın düzenlemeleri yapıldı. Yine işte 2009 yılında kadın erkek fırsat eşitliği komisyonu kuruldu. Tabii tüm bu gelişmeler aslında kadınların bilgisi, birikimi, deneyimi ve tecrübeleriyle oldu. Kadınların hem bilimsel, entelektüel birikimi, hem tarihsel deneyimleri, hem de mücadeleleri bu konuda Türkiye'deki kadın alanındaki gelişmelere bir rehberlik etti. Ve 2011 yılına kadar da kadınlar, hem feminist kadınlar, hem Kürt Kadın Hareketi, hem Türkiye Kadın Hareketi ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda bu zeminde çok hızlı bir arada örgütlenerek, hareket ederek bir araya geldiler. Aslında dünyadaki politikaların Türkiye'deki politikalardan farklı yürümediğini biliyoruz. Özellikle sağ politikaları birçok şey üzerine kuruludur, argümanlar üzerine kuruludur. Ne gibi argümanlar bunlar? İşte kutsal aile gibi, etnik ayrımcılık gibi, aynı zamanda kadına yönelik ayrımcılık gibi. Bunlar totaliter rejimlerin kullandığı alanlar ve bu totaliter rejimler en çok işte öldüremiyorsak yargılarız. Bu anlamda mücadele eden kadınlara yönelik politikaları var. Türkiye'de özellikle 2017 yılından sonra bunu çok sığ bir şekilde yapmaya başladı. Sistematik olan şey aslında siyasal anlamdaki mevcut iktidarın siyasal alanda yarattığı baskılar. Önce işte belediyelere kayyumlar atandı. Kayyumlar atandıktan sonra belediyeye bağlı kadın alanında çalışan komisyonlar kapatıldı. Bunlar yapıldığında kadınlar sokağa çıktılar. Bununla ilgili eylemler gerçekleştiler. Bu eylemleri gerçekleştirirken Soylu şöyle dedi. Yani terör kavramını kadınlar üzerinden kullanmaya başladı. Dedi ki tüm kadın hareketleri, feminist hareketler bunu 2020 yılından 2022 yılına kadar sarf etti. Özellikle kadınlar üzerinde bu sarfı görüyoruz. Yani bir kadın şiddete uğradığında sokağa çıkan tüm kadınlar toplantı, gösteri, yürüyüşe muhalefet suçuyla birçok yerde cezalandırıldı. Bunu da 2017'den 2022 yılları arasında özellikle bunu söylüyoruz. Çünkü kadın alanında çalışan kadınların yargı tacizine uğradıkları bir süreç var.
Ve o süreç tamamen işte terör kavramıyla bağlantı bir şekilde yorumlanarak cezalandırıldılar. Yani Türkiye'de işte belediye eş başkanları olsun, işte Leyla Güven olsun, işte Ayşe Gökkan olsun, dosyalarına bakıldığında bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Eylem ve faaliyetler aslında propagandaya dahi konu olmasa, işte toplantı gösteri yürüyüşe dahi konu olmasa örgüt üyeliği olarak suçlanır şekilde yargılamaları gerçekleştirildi. Tabii ki bu yargılamalar ilk derece mahkemeleri açısından ya bozulmuş ya da hükümleri kesinleşti birçok kadının. Bu aslında şeyi gösteriyor bize, yani eşitsizliğe karşı mücadele eden, multiple dediğimiz işte çoklu ayrımcılığa karşı mücadele eden kadınlar yargılamalarla cezalandırılıyor. Şimdi aslında demokrasi, eşitlik, ekolojik temelli bir sistem inşa edilecekse kadınların örgütlü mücadelesi bu noktada çok değerli oluyor. Ve kadın mücadelesi yükseldiğinde, bu bahsettiğimiz gibi İstanbul Sözleşmesi'ne kadar bahsettiğimiz süreçte de öyle. Çok ciddi manada yükseldiğinde devlet için gerçekten ciddi bir kriz. Ve bu krizi önlemek için kadınlara yönelik ciddi tehditler, ciddi saldırılar gerçekleşiyor. Ama bununla beraber biz aslında hani savaşın durmasını istiyoruz ama nasıl bir barış olmalı? Tam bu süreçte bahsettiğimiz gibi kadınların doğurganlığı üzerinden ve kutsal aile politikaları üzerinden yeni politikalar yaratılıyor. Yani biz bugün kadına yönelik şiddetten bahsederken ev içi en çok şiddet aslında ev içinde yaşanan şiddet ve eş tarafından ya da sevgilileri tarafından yaşanan şiddet olduğunu söylüyoruz. Ama bu savaş politikalarının bir parçası olarak bugün en çok şunu görüyoruz. Aile yılı ilan ediliyor. Ya da aile için bir şeyler yapılmasını demiyoruz. Fakat ailenin içerisinde o sevgi bağlarının ve saygı bağlarının çok güçlü olması gerekiyor ve çocukların korunması gerekiyor. Ama Türkiye'deki istatistiklere baktığınız zaman kadınlar en çok evde öldürülüyor. Bu politikalara karşı geldiğiniz için aslında bu politikaların karşılığı olan mevcut iktidar kutsal aile politikası üzerinden aile yılı ilan etti. Nasıl yapmalı diye baktığımızda bu noktada aslında muhatapların girmiş olduğu bu süreçte Abdullah Öcalan'ın, Bahçeli'nin ve Tayyip Erdoğan'ın girmiş olduğu bu süreçte, tam da aktörlerin girmiş olduğu süreçte kadınlar muhakkak barış süreçlerinde bu aktörlerle beraber oluşan komisyonlarda, özellikle mecliste oluşacak olan komisyonlarda yer alıp yer almalılar ve fikir üretmeliler. Kaldı ki bu süreç bu şekilde destekleniyor. Yani eğer gerçekten bu demokrasi, barışın aslında demokratik olması gerekiyor ama önce barış olması gerekiyor. Yani hani demokrasi hemen gelebilen bir şey değil. Yani 1948 yılından beri konuşuyoruz, işte en temel unsurlarıyla konuşuyoruz ama demokrasi hemen yeşeren ya da hemen çoğalan bir şey değil. Bunu görebiliyoruz. Bunu şu nedenle görebiliyoruz. Rejimlerin aslında bunu öncelememeleri nedeniyle Demokrasiye öncelik görmemeleri nedeniyle görüyoruz. Dolayısıyla bu süreçte kadınların muhakkak rol alması gerekiyor. Rol aldığı süreçte de kadınlara öncelik verilmesi gerekiyor.